Selamun Aleyküm, hoş geldiniz dostlar. Dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı tarafından basın duyurusu yapılıyor. Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanı'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimine gittiği ve burada görüşmeler gerçekleştirdiği ifade ediliyor. Fakat Suudi Arabistan skandal bir ifade kullanarak Kıbrıs Cumhuriyeti ifadesini kullanmış ve Cumhurbaşkanı'na da ekselansları diyor. Burada Anastasiadis'i görmekteyiz. Yine Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Savunma Bakanı da bu toplantıya katılıyor. Çok sayıda açıklamanın yapıldığını da görmekteyiz. Ulusal Muhafızlar ve Sözde Kıbrıs Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Korgeneral Demokritos Zerkovos da Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanı'nı kabul ediyor. Ardından Sözde Kıbrıs Savunma Bakanlığı'yla Suudi Arabistanlı yetkililer arasında öğle yemeği düzenlendi. Daha sonrasında ortak çıkarları ilgilendiren konularda görüş alışverişinde bulunulduğu not düşülüyor. Suudi Arabistan'la Güney Kıbrıs arasında ortak çıkar ne olabilir? Tabii ki de Türk düşmanlığı olabilir. Bunu da söyleyebiliriz. Başka aralarında çıkar olacak bir mesele yok. Diğer haberlerimizi aktaralım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Irak'ın ayrılıkçı, bölücü Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani külliyede kabul ediyor. Görüşmeye ilişkin detay paylaşılmamış. Amerika Birleşik Devletleri'nden yetkili açıklama yapıyor. Joe Biden, Ukrayna üzerindeki gerginliğin tırmanmasına yanıt olarak Polonya, Almanya ve Romanya'ya asker gönderme kararı aldığı açıklamasını yapıyor. Ermenistan'a gidiyoruz. Ermenistan'dan İstanbul'a seferleri bugün başlayan Fly One Hava Yolları'na ait uçağın Erivan Uluslararası Zvartnots Havalimanı'ndan kalktığı duyuruldu. Türkiye ile Ermenistan arasında normalleşme süreci kapsamında İstanbul-Erivan uçak seferleri başlamış oldu. Fly One Hava Yolları'na ait uçağın Erivan Uluslararası Havalimanı'ndan saat 18'de havalandığı belirtiliyor. Şirket yetkilisine göre yaklaşık 60 yolcunun bulunduğu uçağın İstanbul-Erivan seferini bu gece tamamlaması bekleniyor. Öte yandan Pegasus Hava Yolları'na ait uçağın 23.30'da İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Erivan'a gideceği bekleniyor. Aslında Pegasus Hava Yolları öncelikle İstanbul-Bakü seferini düzenlese diyoruz. Maalesef bu seferler İzmir'den yapılıyor ve en ucuz sefer olduğu için insanlar İzmir'e gitmek zorunda kalıyor. Erivan'a uçacağına Bakü'ye uçabilirdi. Bunun dışındaki haberlerimizi aktaralım. Fly One Ermenistan'daki seferlerine başlıyor demiştik. Fly One Yönetim Kurulu Başkanı Aram Ananyan açıklamalarda bulunuyor. Uzun aradan sonra Erivan'la İstanbul arasında havayolu bağlantısının tekrar başlamasına önem veriyoruz. Gerekli araştırmaları yaptık. Yoğun talep var şeklinde Ermenilerin İstanbul'a gelmek istediğine yönelik açıklamalarda bulunuyor.
Diğer haberlerimiz, bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Görüntüler servis ediliyor. Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde, Şeale bölgesinde varlık gösteren terör örgütü YPG'li teröristlerin Bab ilçe merkezini çoklu roket atar sistemleriyle vurduğunu söylemiştik. Buradan görüntüler servis ediliyor. Sivillerin yoğun olarak yaşadığı Vaki Mahallesi, Merkez Kavşağı, Bab Devlet Hastanesi ve yakınlarına, yine Tatlıcılar Sokağı'na isabet eden olaylar sonucunda şimdiden 10'dan fazla kişinin öldüğü belirtiliyor. Edirne'ye gidiyoruz. Edirne'de düzensiz göçmenlerin donarak öldüğü alanda arama faaliyetleri sürüyor. Edirne Valiliği de açıklamalarda bulundu. Arazide yapılan tarama çalışmaları sonucunda iki göçmenin daha cansız bedenine ulaşıldığı duyuruldu. Hastaneye sevk edilen göçmenler de kurtarılamayarak vefat etmişti. Vefat eden göçmen sayısı maalesef 12'yi bulmuş durumda. İranlı Türk belgesel yönetmeni Muhsin Hadi, televizyon programında sunucunun Azeri misiniz sorusu üzerine Türk'üm cevabını veriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO misyonu tarafından bugün bir video paylaşılıyor. Açıklama şu şekilde: havalı görünüyor. Öyleyse Cold Response 2 yılda bir düzenlenen Norveç liderliğindeki kış tatbikatıdır. NATO müttefikleri bu tatbikatta bir araya geliyor. Bu yılın büyük ölçekli tatbikatı Mart ila Nisan ayında olacak. Ayrıca ortak ülkeler Finlandiya ve İsveç de bu tatbikata katılım sağlayacak. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından şu duyuru yapılıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Kimyasal, Biyolojik, Radyolojik, Nükleer Eğitim Merkezi Komutanlığı tarafından Savunma Uzman Erbaş Kursu'nun tamamlandığı duyuruldu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir açıklamalarda bulunuyor. Savunma alanında ülkemizin önemli kuruluşlarından olan ve işbirliği içerisinde hareket ettiğimiz makine kimya endüstrisinin Elmadağ ve Kırıkkale fabrikalarını ziyaret ettik. Yapılan çalışmaları yerinde inceledik açıklaması yapılıyor. Milli Savunma Bakanlığımıza göre Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı'ndan görüntüler görmektesiniz. Bu kapsamda 6 Şubat'a kadar sürecek keskin nişancı yarışmasında rekor, ben kimim ve savunma atışları safhasının icra edildiği duyuruldu. Diğer haberimiz Airbus'ların Elvatiya üssüne indiği ifade ediliyor. Ülkemiz Ankara'dan Libya'daki Türk üssüne askeri sevkiyatlarına devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Gana Genelkurmay Başkanı Koramiral Seth Amoma ve beraberindeki heyetle görüştü. Gerçekleştirilen toplantıda iki ülke arasında işbirliği konularının ele alındığı da not düşülüyor. Yine Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından video paylaşılıyor. Şu not düşülmüş: Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Müşterek Kuvvetler Komutanlığı'nda bu komutanlığa bağlı jet ve topçu birimleri atış pozisyonlarında konuşlandırma ve konvansiyonel düşmanı hedef alma tatbikatlarına devam ediyor.
Diğer haberimiz, ülkemizden Gürcistan'a kaçmak isteyen 5 şüphelinin yakalandığı duyuruldu. Görüntüler Sarp sınır kapısından yurt dışına kaçmaya çalışan 5 kişinin saklandıkları tırın dorsesinde yakalandığı belirtiliyor. Bununla ilgili haber servis ettirirken tır sürücüsü ve 5 zanlının gözaltına alındığı, sorgulamalarının devam ettiği notu düşülmüş. Türkiye Cumhuriyeti Azerbaycan Büyükelçisi Cahit Bağcı, yeni atanan Azerbaycan Sağlık Bakanı Teymur Musayev'i ziyaret etti. Görüşmede Türkiye-Azerbaycan arasında sağlık, işbirliği konularının ele alındığı duyuruluyor. NATO tarafından paylaşım yapıldı. NATO erken uyarı ve kontrol gücü tarafından ordumuzun uçağının fotoğrafı paylaşılıyor. AVAX gibi benzersiz havada uçuş kabiliyeti şeklinde haber servis ediliyor. Evet dostlar, ben videoyu çektiğimde ABD Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü John Kirby Pentagon'da basın briefingi düzenliyordu. Dolayısıyla bir sonraki videoda bunları da aktarırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.